altıncı sınıfın süper çalışkanları, ilk konumuz üslü ifadeler. Bir derste bu konuyu birlikte bitirelim inşallah. P D F'yi açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan indirip yazma derdinden kurtulabilirsiniz ya da direkt yazarak çalışın. Kalıcı olur. Geçen seneyi hatırlayalım. Bir sayının üzerinde burada iki gibi bir sayı varsa bunu nasıl okuyorduk? Kare diye. üçün karesi diye okunuyordu. Ve iki defa çarpmamıza sebep oluyordu. üç çarpı üç neydi? dokuz. Bakın burada da iki var. Ne diyorduk biz buna? Kare. altı çarpı altı eşittir otuz altı. Mesela buna şöyle ayrıntılı bakalım. onun karesi dediğimiz şey. Bu onda ne diyoruz biz buna? Taban. Bu ikiye ne diyoruz? Üs, unutmayalım. Bir doğal sayının küpü dediğimizde de ne yapıyorduk? O sayıyı üç defa çarpıyorduk. Sayıyı üç defa çarp. Yani beşin küpü dediğimizde ne yapacağız onu? beş çarpı beş çarpı beş diyeceğiz. beş kere beş yirmi beş yapar. yirmi beş ile de beşi çarptığımızda yüz yirmi beş yapıyordu. Mesela dördün küpü dendiğinde de ne yapacağız? dört çarpı dört çarpı dört diyeceğiz. dört kere dört ne yapar? on altı. on altı ile de dördü çarparsak altmış dört yapar. on ikinin küpü dediğinde ne yapıyoruz? on iki çarpı on iki çarpı on iki. Şurada on iki ile on ikiyi bir çarpalım. iki kere iki dört, iki kere bir iki, bir kere on iki, on iki topla yüz kırk dört yaptı. yüz kırk dört ile bir daha on ikiyi çarparsak küpü yapar. iki kere dört sekiz, iki kere dört sekiz, iki kere bir iki, yüz kırk dört toplayalım. sekiz, on ikinin ikisi elde var bir, yedi ve bir. bin yedi yüz yirmi sekizmiş. Az önce de anlatmıştık. Taban nedir? Üst nedir? Ne işe yarar? Onlara bakalım. Şu alt kısımda bulunan bu sayıya biz ne diyoruz? Taban. Üst taraftaki o on üçe ne diyoruz burada? Üs. Yani bu ne işe yarıyor? yediden tam on üç tane çarp diyor. Kaç taneymiş? on üç defa çarp demekmiş. Okunuşu ne? yedi üstü on üç. Aşağıdakileri üslü ifade olarak yazınız diyor. Şimdi kaç defa çarpıldığına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş defa çarpılmış. Kaç defa çarpılıyorsa tabanın üzerine o sayıyı yazıyoruz. Bu üç üzeri beşte yazılır. Mesela altı kaç defa çarpılmış? altı da beş defa çarpılmış. Bu sefer ne diyoruz? altı üzeri beş diyoruz. beş kaç defa çarpılmış? dört defa. Tabanı önce bir yazıyoruz. Kaç defa çarpıldıysa onu yukarısına yazıyoruz. Bir sayısının bütün doğal sayı kuvvetlerinin değeri yine birdir. Yani üç tane biri çarpsam dahi yine sonuç ne çıkar? bir. Çünkü bakın bir kere bir, bir, bir kere bir, bir der dururuz. on defa çarpsak ne olur? Yine sonucum ne çıkar? bir. Onu söylüyor.
Bütün doğal sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Bu seneki konunuz değil ama bazı soru bankalarında bunu vermişler. Siz de şimdiden öğrenin. Gelecek sene öğreneceksiniz zaten. beşin sıfırıncı kuvveti dediğimde bir. iki yüz elli dördün sıfırıncı kuvveti dediğimde bir. Yani bütün sayıların sıfırıncı kuvveti ne oluyormuş? bir oluyormuş. sıfır sayısının sıfır hariç bütün doğal sayı kuvvetlerin değeri sıfırdır. sıfır üzeri beş diyor. beş tane sıfırı çarpsam ne olacak ki? Yine sonucum ne çıkar? sıfır. Ondan bahsediyor. Sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. Bir doğal sayının birinci kuvvetinin değeri kendisine eşittir. Zaten bir şeyin birinci kuvveti bir defa yazmak değil midir? beşin birinci kuvveti de beştir. yirminin birinci kuvveti yirmidir. Yine dördün birinci kuvveti de dörttür. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz diyor. Sıfırın beşinci kuvveti az önce dedik. beş tane sıfırı çarpsam ne olur? Yine sonuç sıfır çıkar. birin bütün kuvvetleri yine neydi? birdi. Her şeyin birinci kuvveti neydi? Kendisiydi. on üçün birinci kuvveti nedir? Bir defa on üç yazmaktır. Çiçek denilen şey beşin küpüymüş. Hadi gelin şu çiçeğin değerini bulalım sizden. Şimdi o ne demek? beş üzeri üç. Yani beş çarpı beş çarpı beş. üç defa çarpacağız. beş kere beş ne yapar? yirmi beş. yirmi beş ile de beşi çarptığımızda ne oluyordu? Hepiniz biliyorsunuz büyük ihtimal. Geçen sene öğrendiniz. yüz yirmi beşti. Şimdi şu şekle bir bakalım. O şeklimizi de şuraya çizeyim sizin için. İşte o şekil iki üzeri altı demekmiş. Yani altı tane ikiyi yan yana çarpacağız. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki ile de ikiyi çarpacağım. Hadi şurada çarpak. otuz iki çarpı iki ne yapar? altmış dört yapar. Bunun değeri de neymiş? altmış dört. Ve bu değerlerin toplamını soruyor. yüz yirmi beş ile altmış dördü toplayınız diyor. dokuz, sekiz, bir. Cevap yüz seksen dokuz yapar. Diğer örnekte üçgenin bize üç üzeri dört olduğunu söylüyor. Hemen şurada bir üçgeni bulalım. dört defa üçü yan yana çarpacağım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Şu üç kere üç dokuz yapar. Bu üç kere üç de dokuz yapar. dokuz kere dokuz da nedir? seksen birdir. Kutucuk ne diyor? birin yirmi beşinci kuvveti. Az önce öğrendiniz. birin bütün kuvvetleri yine kendisiydi. yirmi beş tane biri çarpsam da bir kere bir der dururum. Sonuç bir çıkar. Şimdi bizde diyor ki üçgenin üzerine kutucuğu yaz. Üçgenimiz ne? seksen bir. Kutucuğumuz ne? bir. seksen birin birinci kuvveti de yine nedir? seksen birdir. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisiydi çünkü.
Kara yuvarlağımızın değeri beşin karesiymiş. O ne demek? beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. Bu yıldız yapılı şeyin değeri neymiş? iki üzeri dört. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki yani. iki kere iki dört. Şu iki kere iki de dört. dört kere dört de ne yapar? on altı. Bize diyor ki kara yuvarlaktan yıldız yapılı şeyi çıkar. Kara yuvarlağımız neydi bizim? yirmi beş. Eksi yıldız yapılı şeyimiz neydi? on beş. Bundan bunu çıkartırsam, pardon on altıymış. Çıkartırsam ne olur? dokuz olur. Şimdi kutucuğumuz iki üzeri yediymiş. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, yedi tane ikiyi yazıyoruz. Şimdi şu iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Hadi şurayı da ayrı yapalım. üçten ikinin çarpımı da sekiz yapar. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz çünkü. on altı ile de sekizi çarpalım şurada. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört daha on iki. yüz yirmi sekizmiş. Hemen kutucuğun yerine yani buraya yüz yirmi sekiz yazalım, bölü diyor. Üçgenimizde ikinin küpüymüş. Bu kolay. iki çarpı iki çarpı iki yani. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. yüz yirmi sekizi sekize bölün diyor burada. Bölelim bakalım. yüz yirmi sekiz bölü sekiz. bir kere sekiz sekiz, çıkarttım dört kaldı. sekiz indirdim. altı kere sekiz kırk sekiz yaptı. Sonucumuz neymiş? on altıymış. Bu seneki öğrenmeniz gereken üslü sayıların hepsi buydu. Bundan sonra siz de birlikte soru çözeceğiz şimdi. Alıştırmalarla başlayalım. üçün küpü diyor. Ne demek? üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi yapar. ikinin beşinci kuvveti diyor. beş defa çarpacaksın bu ikiden. Çarpalım hemen. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, iki tane on altı ne yapar? otuz iki yapar. birin kırkıncı kuvveti birdi. birin bütün kuvvetleri birdir. kırk defa çarpsan da birdir. sıfırın bütün kuvvetleri de neydi? sıfırdı. sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç, unutmayın. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdi. onun karesi de on çarpı ondan ne yapar? yüz yapar. Kutucuklardaki üslü ifadelerin değerlerinin toplamı kaçtır diyor. altının küpü altı çarpı altı çarpı altıdır. altı kere altı otuz altı. İlk ikisini çarptım. Bir tane daha çarpacağım. altı kere altı otuz altı, elde var üç. üç kere altı on sekiz. üç daha yirmi bir. Neymiş bunun değeri? iki yüz on altıymış. dördün karesi dört çarpı dörttür. O da ne yapar? on altı yapar. ikinin yedinci kuvveti yedi defa ikiyi çarpmaktır. Az önce çarpmıştık. Ne bulmuştuk? yüz yirmi sekiz bulmuştuk. Hani şuraya kadar çarpınca ne olmuştu? on altı. Buraya kadar çarpınca sekiz. Bununla da bunu çarpınca yüz yirmi sekiz çıkmıştı.
Şimdi bunların toplamı diyor. iki yüz on altı, on altı ve de yüz yirmi sekizi toplayalım. altı, altı, on iki, sekiz daha yirmi. Elde var iki. bir, bir daha iki, iki daha dört, iki daha altı, iki, bir daha üç. Cevabımız üç yüz altmış olur. Aşağıdaki sembollerin değerlerine göre gereken işlemleri yapınız diyor. Şimdi beşin karesi ne? beş çarpı beşten yirmi beş yapar. Yani biz bu yuvarlak gördüğümüz yerlere yirmi beşi şimdiden yazalım. yirmi beşi yazdım. Yukarı doğru olan üçgen üçün üçüncü kuvvetiymiş. üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç de ne yapar? yirmi yedi. Yukarı bakan üçgenin üzerine ne yazdım? yirmi yedi. Bir de şurada var yirmi yedi. Başka da yok. Kutucuk dediğimiz dört tane ikinin yan yana çarpımı. Çarparsam iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, iki kere sekiz ne yaptı? on altı yaptı. Kutucuk gördüğümüz yerlerde ne yazıyoruz? on altı yazıyoruz. Burada da varmış bir kutucuk. Ters üçgen dediğimiz şey sıfırdan on beş defa çarpmak demektir. O da ne çıkar? sıfır kere sıfır, sıfır sıfır der dururuz. İçi boş kutucuk ise kırk bir defa birin çarpımıdır. Yani birin bütün kuvvetleri de nedir? birdir. Şimdi ters üçgen gördüğümüz yere ne yazacağız? sıfır. Bakın buraya sıfır yazdım. Şuraya artı diyeyim. Şuradaki ters üçgen gördüğüm yere yine ne yazdım? sıfır. Kutucuk, içi boş kutucuk gördüğüm yere de bir yazacağım. Buraya bir yazayım. Aha, buraya da bir yazayım. İlk baştakinden başlayalım. Bu arada şuraya yirmi beş yazmayı unutmuşuz. O yirmi beşi de yazalım. yirmi beş artı on altı. Bununla bunu toplarsak tam kırk bir yapar. yirmi yedi artı sıfır. yirmi yedi ile sıfır topladım. Ne yaptı? yirmi yedi. Bu neymiş? yirmi beş artı yirmi yedinin birinci kuvveti. Birinci kuvvet kendisidir zaten. Parantezin içi sonuçtur. Topladığımda ne yapar? elli ikinin birinci kuvveti, o da nedir? elli ikidir. Onu diyorduk. Şimdi burada ne var? bir çarpı on altı artı sıfır çarpı yirmi beş. Önce çarpma işlemlerini yapalım. sıfır kere yirmi beş sıfırdır. bir kere on altı da on altıdır. on altı ile sıfırı toplasam ne olur? on altı olur. İki tane güzel bir test çözelim. Bu konuyu tamamen bitirelim arkadaşlar. Yukarıdaki verilen üslü ifadelerin karşılarına verilen A, B, C, D ile eşleştirilmiştir diyor. Bu eşleştirmelerden hangisi veya hangileri yanlıştır? Bakalım. Burada taban altıdır diyor. Taban dediğimiz şey alt taraf altıdır, doğru. Üst beştir diyor. Üst dediğimiz yer burasıdır, doğru. Bir kere yanlıştır arıyoruz. Bu doğru. Burada taban on ikidir diyor ama taban ne burada? sekizdir. Yani bu on iki değil sekiz olacak. Üst de sekiz değil on iki olacak. Bu yanlış.
Burada taban yedi yüz on dörttür diyor. Evet, tabanımız alt kısmımız yedi yüz on dört. Üst ikidir diyor. Evet, üstümüzde iki. Yani bu doğru. Burada taban yedidir diyor. Hayır, tabanımız beş. Şurası beş olacak. Büyük ihtimal şurası da yedi olacak. Bu da yanlış. Bize yanlıştırı soruyordu. iki ile dört yanlıştır diyeceğiz. iki ile dört nerede var? Bursa'da var. İfadesinin üslü yazımı nasıl olur diyor. Kaç defa çarpmışlar ona bir bakacağız. beş defa çarpmışlar. O zaman bizim üstümüz ne olacak? beş olacak. Tabanımız zaten ne? dört. Bu da tabandır diyelim. Yani dört üzeri beş olması lazım. Cevap A şıkkıdır. iki üzeri dört ifadesinin eşitliğini aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış söylemiştir diyor. iki üzeri dört dediğimiz şeyin bir değerini bulalım sizde arkadaşlar. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Bunları hepsini çarparsak ne olur? on altı. Yani şıklardan birisi on altı olmayacak. Ahmet ne demiş? iki kere sekiz on altı yapar. Ahmet aynı şeyi söylemiş. Yiğit dört kere dört on altı yapar. Bu da aynı şeyi söylemiş. Muhammedciğimin resmine aldanmayın. Sınıfın en şeker çocuğu. Sınıfın en şekeri diyoruz. on altının birinci kuvveti de zaten on altıdır. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. Ceren ne demiş? Ceren de iki kere dört sekiz yapar. Halbuki on altı yapması gerekiyordu. Ceren yanlış söylemiş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkıyla başlayalım. Kaç defa çarpmışlar? dört defa. Kuvvetimiz dört olacak, yani üstümüz. Bu doğrudur. beş üzeri dört olacak. Bakın burada ne demiş? Toplama. Toplayın bakayım ne yapar burasını? on iki yapar. dört kere üç ne yapar? on iki yapar. Bu da yine doğru söylemiş. İlk baştan başlayalım. beş üzeri bir nedir? beştir. Artı. sıfırın yedinci kuvveti nedir? sıfırdır. Artı. birin onuncu kuvveti nedir? birdir. Artı. onun birinci kuvveti nedir? ondur. Bunların hepsini toplarsam on altı yapar. Burası ne demiş? on beş yapar demiş. Biz ne bulduk? on altı. Büyük ihtimalle cevap C'dir. Sonuncuya da bakalım ama. ikinin küpü dediğimiz şey iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz yapar. Artı. ikinin dördüncü kuvveti de dört defa ikinin çarpımıdır. on altı yapar. ikinin karesi de iki kere iki dörttür. Şununla şunu toplasam yirmi. yirmi ile de sekizi toplasam yirmi sekiz yapar. Bu da doğru. Cevap gerçekten C'ymiş. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Önce parantez içini yapalım. Şurayı beş çarpı onun dördüncü kuvveti demiş. İşlem sırasında önce üslü ifadeler yapılır. Şu onun dördüncü kuvvetini bir bulalım. on çarpı on çarpı on çarpı on. Çarptığımızda on bin yapar. Bunun pratiğini de geçen sene işledik ama bu sene gene de söyleyeyim.
Onun hangi kuvveti deniliyorsa o kadar sıfır vardır. Mesela onun dördüncü kuvveti diyorsa birin yanına bir, iki, üç, dört tane sıfır atıvereceksin yani. İşte bunu biz bir de neyle çarpacakmışız? beş ile. Burayı beş ile çarparsak ne olur? elli bin yapar. elli bine bir de ne diyor? Sonradan beş ekle diyor. Ekleyeyim hemen. Ne olur burası? elli bin beş yapar. elli bin beş A şıkkında var. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. üçün karesi nedir arkadaşlar? dokuz. üç kere üç çünkü. Küçüktür demiş ikinin dördüncü kuvvetinden. ikinin dördüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden on altı yapar. Bu doğru. Çünkü dokuz on altıdan azdır. Şimdi beşin küpüne bakalım. beş çarpı beş çarpı beş. Burası neydi? yirmi beşti. yirmi beş ile de beşi çarpı versem ne çıkar? yüz yirmi beş. Bu da doğru. Bu da doğru. Şimdi üçün dördüncü kuvvetine bakalım. üçün dördüncü kuvveti dediğimiz üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. Peki dördün küpü de seksen bir yapar mı? dört çarpı dört çarpı dörde bir bakalım. dört kere dört on altı. on altı ile bir daha dördü çarparsam altmış dört yaptı. Burayla burası birbirine eşit mi? Değil. Cevabımız C şıkkıdır. D'ye de bakalım. birin yüz kırk birinci kuvveti birdir. yüz kırk birin birinci kuvveti de yüz kırk birdir. bir de yüz kırk birden küçüktür. Bu da doğru. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi yanlıştır diyor. A şıkkından başlayalım. üçün karesi nedir? dokuz. Küçüktür demiş. üçün küpü nedir? yirmi yedi. Küçüktür. üçün dördüncü kuvveti de seksen birdir. Zaten bu hesabı yapmasanız bile tabanlar aynıysa bu üstler büyüdükçe sayı da büyümez mi? Daha çok çarpıyorsun sonuçta. Yani bu doğrudur. B şıkkına bakalım. birin onuncu kuvveti birdir. birin bütün kuvvetleri birdir çünkü. Şöyle diyelim. ikinin birinci kuvveti bir defa iki yazmaktır. sıfırın beşinci kuvveti sıfırdır. Yalnız şurada bir arıza var. sıfır ikiden büyük değildir. Yanlış olan direkt Bursa'dır. Akın bazı oyuncakların fiyatlarını üslü ifade olarak yazmış. Bu fiyatların sıralaması hangi seçenekte doğrudur demiş. Şimdi topa bir bakalım. dördün küpüymüş top. Yani dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı yapar. on altı ile de dördü çarparsam altmış dört yapıyordu. Daha önce yaptık çünkü. üçün dördüncü kuvveti dört defa üçü çarpmaktır. dört defa üçü çarparsam bunu da yaptık. üç kere üç dokuz demiştik. Yine üç kere üç dokuz. dokuz kere dokuz seksen birdi. ikinin beşinci kuvveti de beş defa ikinin çarpımıdır. Çarptığımızda şurası sekiz yapıyordu. Burası da dört. dört kere sekiz de ne yapar? otuz iki. Uçak otuz iki liraymış. Kamyon seksen bir liraymış. Top da altmış dört liraymış. Şimdi bunların içinde en pahalı olanı kamyon gördüğünüz gibi. Kamyon başta olacak. Sonra top, sonra da uçak gelecek. Cevap C'dir. İfadesinin eşiti hangi şıkta doğrudur diyor.
Şimdi şunun manası ne demek? dört tane sekizi çarp demek. Çarptık. Bunun manası ne demek? iki tane sekizin çarpımı demek. Çarptık. Ve bunları yine çarp diyor. Ortaya bir de çarpma koydum. Burada kaç tane sekiz çarpılmış oldu? Tam altı tane. Yani bu aslında sekiz üzeri altıya eşittir. Cevap B şıkkıdır. Bir bambu ağacın boyu her iki ayda bir üç katına çıkmaktadır. Buna göre şu anda bir santim olan bambunun on ay sonraki boyu kaç santim olur diyor. İlk başta bir santimdi. iki ayda bir üç katına çıkıyor. Bu on ayın içinde kaç tane iki ay var? iki, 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 iki. Yani beş defa üç katına çıkacak. beş defa neyle çarpacağız bunu? üç ile çarpacağız. Şimdi şu biri boş verin, çarpmada etkisiz eleman. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. Bir de üç ile çarpalım bunu. üç kere bir üç. üç kere sekiz yirmi dört. Cevabımız iki yüz kırk üçtür. Burada şıklarda yanlış yapmışlar. Cevap iki yüz kırk üç olacak. Yani C şıkkı olsun. yedi üzeri dört üslü ifadesinin aşağıdaki hangisine eşittir diyor. Yani bu ne demek? dört defa yediyi çarpmak demek değil mi? A şıkkı direkt doğru. dört defa yedi toplanmaz. Üslü ifadelerde öyle bir şey öğretmedik size. Bakalım bu kaç defa çarpılmış? yedi defa. dört üzeri yedi olur. yedi üzeri dört olmaz. Toplamada zaten üslü olarak ifade edilmez. Cevap A'dır. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi yedinin karesi yedi kere yedi kırk dokuz yapar. üçün küpü de üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi yapar. ikinin birinci kuvveti de zaten ikidir. Bize kırk dokuz ile yirmi yediyi topla, sonradan da ikiye böl diyorlar. kırk dokuz yirmi yedi toplayalım şurada. on altının altısı elde var bir yetmiş altı. yetmiş altıyı da ne yapacağız burada? Gördüğünüz gibi ikiye böleceğiz. iki kere üç altı, bir altı, iki kere sekiz on altı. Cevabımız otuz sekiz olur. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada altıdan kaç defa çarpmışlar? üç defa. altının küpü olur. Bu doğrudur. Şimdi burada on birden kaç defa çarpmışlar? üç defa. on birin küpü olur. Bu da doğrudur. birin bütün kuvvetleri neydi? birdi. elli dört değil. bir olacak. Yanlıştır. ikinin beşinci kuvveti beş defa ikinin çarpımıdır. Bunları da çarparsak otuz iki yapar. Bu da doğrudur. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada sekizden kaç defa çarpmışlar? beş defa. Kuvvetimiz beş olacak. Doğru.
ikinin dördüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikidir. Çarparsam dört çarpı dörtten on altı yapar. Bu da doğrudur. Şimdi şuraya bakalım. ikinin dördüncü kuvvetini az önce bulmuştuk zaten. on altı eşit midir acaba dördün küpüne? Yani dört çarpı dört çarpı dörde eşit değildir bence de. Çünkü dört kere dört on altı yapar. on altı ile dördü çarparsam altmış dört yapar. Birbirine eşit değil. D şıkkı da birbirine eşit değil. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç eşittir dört çarpı dört çarpı dört. Burayı az önce bulduk altmış dört. Burayı da daha önce bulmuştuk seksen bir. Bu da eşit değildir. Herhalde şurayı iki yazmamızı istemişler. Burasını iki yazarsak şayet on altı eşittir on altı olur. Çünkü dördün karesi dört çarpı dörttür on altı. ikinin dördüncü kuvveti de iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikidir. O da on altı yapar. Burayı yanlış yazmışız. Burası iki olacaktı. Cevap, asıl cevap D şıkkıdır. Az önceki dakikalarda ne demiştik? Onun kuvvetlerini kolay bulmak için birin yanına kaç tane sıfır atılacağı işte buradan belliydi. Kaç tane sıfır atacağız? beş tane sıfır atacağız. Kaç basamaklı oldu peki? beş tane sıfır, bir de bir var. altı basamaklı bir sayı oldu. Aşağıdaki ifadelerde hangisi yanlıştır diyor. iki üzeri dört. iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikidir. on altı yapar. üç üzeri dört de üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçten seksen bir yapıyordu. Bu bundan büyüktür. Bu doğru. beşten üç defa çarparsam kuvvetim üç olur. Bu da doğru. birin onuncu kuvveti birdir. onun birinci kuvveti ondur. Peki bu buna eşit midir? Hayır. Cevabımız Ceyhan'dır. beşin karesi yirmi beştir. altının karesi otuz altıdır. Bu da bundan büyüktür. Bu da doğrudur. Üslü ifadeler için aşağıdaki verilerden hangisi her zaman doğru değildir diyor. üçün beşinci kuvvetinin tabanı üçtür diyor. Taban alt kısımda işte burasıydı. Bu doğrudur. Taban ile üst yer değiştirdiğinde üst ifadelerin değerleri de değişir diyor. Yalnız az önceki örneklerden birisine demiştik. iki üzeri dört ile dört üzeri iki birbirleriyle aynıydı. Bu da on altı, bu da on altı yapıyordu. Her zaman değil. Bakın burada her zaman doğrudur diyor. Bu doğru değil. yedi üstü dört ifadesinin üstü dörttür diyor. Üstü dediğimiz şu üst kısma yazdığımız sayıydı. dörttür, doğru. Üst tabandaki sayının kaç kez e, tekrar ederek çarpılacağını söyler diyor. Kesinlikle haklılar. yedi üzeri dört dedim misal. Bu ne demektir? yediyi dört defa çarp demektir. Bu kaç defa çarpacağımı söyler. O da doğrudur. Üslü ifadelerin doğru sıralanışı hangisidir diyor. Tabanlarımızın fark ettiyseniz hepsinin üç olduğunu görüyoruz. O zaman bunların içinde en büyük olan üstü büyük olandır. Yani burada üç üzeri beş en büyük olacak. üç üzeri beş en büyük, sonra üç üzeri dört, sonra üç üzeri iki, sonra üç üzeri bir. Cevabımız C şıkkıdır.
altı üzeri altı üslü sayısının otuz altı katı kaçtır diyor. Yani altı üstü altı dediğimiz altının altı defa çarpımıdır. otuz altı da zaten altı kere altı demek. Yani ben burayı bir de otuz altı ile çarpacağım. Yani altı çarpı altı ile çarpacağım. Kaç tane altıyı çarptık arkadaşlar? sekiz tane altı çarpılmış olur. Cevabımız A şıkkı olur. Canlar, bu sene altıncı sınıfın tüm konularını böyle konu anlatımı şeklinde işleyeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.